Eski hayatım ne kadar da güzelmiş. Özgür, sakin ve istediğim gibi yaşıyordum. Ama şimdi her şey değişti. Sanj yüzünden burada hapsoldum. Çıkmaz bir yolda kaldım. Ne yapacağım şimdi? Nasıl kurtulacağım? Herkese Sanj için neler yapabileceğini, onun uğruna nasıl savaşacağını göster, diyorlar. Ama ben ne kadar savaşsam da karşımda duran engeller bitmiyor. Odada yalnız olsam bile ışığı açıyorum. Sanki yanımda biri varmış gibi. Çünkü içimde sürekli bir korku, bir endişe var. Sayın Hakim, iddia makamı ellerinde Sanc'ın katil olduğunu kanıtlayacak bir delil olduğunu söylüyor. Ellerindeki görüntülerde her şeyin açıkça göründüğünü iddia ediyorlar. Onu uçurumdan ittiğini söyleyip yalanlarla suçluyorlar. Ama bu doğru değil. Hakim Bey, o asla böyle biri değildir. Ona iftira atılıyor. O hiçbir zaman bir cana kıymaz. Bütün bu baskıya rağmen bir an önce mahkemeye gitmeliyim. Gerçekler ortaya çıkmalı. Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.